Selamlar sevgili oyunsever dostlarım. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin'in kanalındasınız. Ve bu videoda sizlerle Alone in the Dark Remaster oyununun küçük bir demosu olan Alone in the Dark Grace Prologue versiyonunu oynayacağız. Kısa bir oynayış olacak arkadaşlar ama en azından oyunu satın almadan öncesinde bize ufak tefek de olsa bir fikir sahibi olmamızı sağlayacağına eminim. Arkadaşlar, Alone in the Dark daha önce bilmeyenler için pikselize edilmiş grafikleriyle hayatımıza giren bu oyun, yani Alone in the Dark, geçmişi 10 Aralık 1993 yılına kadar gidiyor. Bu noktada Steam üzerinde gözlemlediğim kadarıyla 3 farklı 90'lı yıllarda oyun olmasına rağmen birçoğunuzun da aşina olduğu Alone in the Dark aslında 18 Kasım 2008 tarihinde çıkan oyun ama hikaye anlamında tabii oyun farklı şeyler sunuyordu. Şimdi oynayacağımız oyun ise 90'lı yıllardaki klasiğin remaster hali gibi duruyor. Ayrıca arkadaşlar oyunda Hollywood'dan tanıdığımız Jodie Comer ve David Harbour da bizlerle olacaklar. Ve son dönemlerin ve son yılların diyelim daha doğrusu sinema oyuncularının oyunlarda görülme furyasına bu arkadaşlar da katılmışlar. Ya ben buna karşı olduğumdan değil ama hatta ve hatta bazen tanıdık yüzleri de oyunlarda görmek beni de gayet mutlu ediyor. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz artık oyunlar sinematik anlamda da geliştiği için gerçekçiliğin boyutu sadece oyun oynamakta kısıtlı kalmıyor. Adeta bir film izliyormuş intibasa doğru evriliyor. Dolayısıyla gerçek hayat oyuncularıyla çalışması bence benim kendi nezdimde iyi bir şey arkadaşlar. Oyunumuz dediğim gibi kısa sürecek bir ev sekansını barındıran bir prolog olacak arkadaşlar. Yani ön söz gibi bir şey. Eğer bir problem olmazsa da tam sürümü de kanalda yer vermeyi çok çok istiyorum. Oyunda arkadaşlar tam sürümü 25 Ekim 2023 tarihinde piyasaya sürülmüş olacaktır. Şimdi arkadaşlar bir ayarlar kısmına bir göz atmak istiyorum. Burada neler varmış diye. En azından hangi özellikler. HDR oynamıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu videoyu renderlarken çok büyük problemlere sebep olabiliyor. DLSS varmış ama FSR, DLSS her şey var arkadaşlar. Hem bu demek oluyor ki AMD kartları hem de Nvidia kartları destekleyen pikselizasyon teknolojisinde ikisine yer varmış. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Bakalım. Bunu sinematik yapsak direkt. Ne kadar etkiler bilmiyorum arkadaşlar şu anda ama görmek istiyorum açıkçası. Şunu da quality yap, ultra quality yapalım. Bunu borderless, full screen yapalım arkadaşlar. Şimdi kabul ettim bunları. Kabul etmiş gibi gözüküyor, evet. Audio kısmında subtitles'ı açalım arkadaşlar. Kontrolleri herhalde oyun içerisinde öğreniriz gibi gözüküyor. Ben öyle olacağını düşünüyorum en azından. Kamera sensitivity 8 olarak ayarlamış. Şu anda bir problem yok arkadaşlar. Start game diyerek başlayalım. Tekrardan hoş geldiniz.
Ne kadar da şirin bir maske. <laughs> Saçlara bak. Abi çocuğa niye böyle saçlar yapıyorsunuz? Bakalım şimdi. Oo, sensitivity biraz fazla mı yüksek? Yani biraz fazla yüksek gibi, evet.
I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache.
Evet arkadaşlar, boyamak için sabırsızlanıyorum. Buna büyük bir bıyık çizecekmiş. Pekala. Şu sensitivity'ye bir müdahale edelim arkadaşlar. Bir tık daha iyi sanki. Şimdi odanın içerisine bir bakalım. Bu arada genel itibariyle korku oyunlarını seviyorum. Biliyorsunuzdur kanalı takip eden arkadaşlarım. Abi hiç şirin değil ya. Bu 1900'lerin başı falan, bu oyuncaklar falan bana çok korkunç geliyor. Bilmiyorum size nasıl geliyor da. <laughs> Böyle oyuncak mı olur ya? Allah aşkına şu oyuncak bebeğe bak. Buradan çıkıp beni bıçaklayacakmış gibi duruyor. Şurada resim varmış, bakalım.
Not my best work if I'm being honest.
Yani dürüst olmam gerekirse eğer en iyi işlerimden, en iyi boyamalarımdan bir tanesi değil demek istiyor. Pekala. İşte buradan çıkacağız herhalde. Ooh. Creepy. Oh. Direkt evin dış kapısı mı orası? Neyse, oraya bakmadan önce şuraya bir bakalım. Buralarda bir şey var mı diye. Bu arada grafikler şu anda gayet akıcı arkadaşlar. Sinematiği ayarladık ama. Yani genel anlamda arkadaşlar bu dekorun yoğun olduğu oyunlarda grafikleri çok yükseltseniz de çok fazla problem yaşamıyorsunuz genelde. Çok hareket eden öğeler olmadığı için, yerinde sabit olduğu için çok problem olmuyor.
Look at this mess.
Şu karmaşıklığa bak. Devam edelim.
What the fuck? What the fuck? Şu kapıyı denesek daha iyi olacak galiba. <laughs> Evet, bunu deneyelim. No. Ha, anahtar istiyor. Zaten böyle bir şey olmasa şaşardım. İlla bizi bir üzeceksin hocam.
Oh, goodness, you scared me.
Aha. Ah tanrım, korkuttun beni.
What are you up to, Jeremy?
I have to tell someone what is going on here.
Neyin peşindesin Jeremy? Burada neler olduğunu birilerine anlatmam lazım.
I have to try.
Deniyorum.
You're not one of them, are you?
Sen onlardan bir tanesi değilsin değil mi?
Please tell me, Grace.
Lütfen bana söyle Grace.
You're not a spy, are you?
Sen de bir ajan değilsin değil mi?
Who's spy?
Kimin ajanı?
Them, the others, all of them.
Onların, diğerleri, hepsi.
No, you're too innocent.
Hayır hayır, sen çok masumsun.
I'm too innocent.
Ben çok masumum.
I need to get this letter to my niece.
Bu mektubu yeğenime vermem lazım.
She would understand.
Beni anlardı.
Just give it to the clerk, Mr. Waits, and he'll post it.
Onu katibinize verin. O sizin için postalar.
He could be in on it.
Hayır, bu da onlardan biri olabilir.
What if he won't post my letter?
Ya benim mektubumu göndermezse?
Then don't make it look like it's one of yours.
O halde sizinkilerden biri değilmiş gibi yapalım.
Here, let me do it.
Bırakın ben yapayım. Abo, paranoyak. Gerçi kız da normal değil, baksana. Kızın kendisi oyundan daha korkunç. <laughs>
Miss Emily Hartwood, Dauphin Street, New Orleans.
Bayan Emily Hartwood. Dauphin Sokağı, New Orleans.
You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without...
Numaran yok mu? Evet.
Jeremy?
Postacının bu numara olmadan bulabileceğine inanmıyorum dedi.
Where'd he go?
Diyecekti yani Jeremy.
I'll just post it myself then.
Nereye gittin? O halde kendim postalarım bunu. Abi büyümüş de küçülmüş.
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
Evet. Bunu katibin odasına aşağı kattaymış arkadaşlar. Kendim götüreceğim.
How are there so many books in this house and still nothing I want to read?
<laughs> Nasıl oluyor da bu evde bu kadar kitap varken kendim okuyacağım bir tanesini bulamıyorum?
I wish Baptiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg.
Lan oğlum. <laughs> Yani keşke diyor Batist bütün gün beni bununla sürse diyor. Belki de bacağımı kırarım diyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bence bu kız oyundan daha korkunç. <laughs> Creepy Kids. Aha, anahtar. Tamam, bulduk. Stair Hall Key'i bulduk arkadaşlar.
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
Uh-oh, Cassandra. Daktilona dokunuyorum. Açmıyor musun? Açmıyorsun.
Şimdi arkadaşlar şurası hall. Hallway şurası ama tabii <laughs> buraya da girmek istemesem de tabii gireceğiz bakalım.
Huh?
Oo. Biraz pis mi sanki burası biraz.
Cassandra should be more careful with her medicine.
Cassandra ilaçlarıyla alakalı daha dikkatli olmalı. Kapı kendi mi kapandı? Umarım kapanmamıştır. Abi küvete bak, leş. Bu küvete girsen temizlemezsin, daha, daha, daha pis çıkarsın. <laughs>
I already washed my hands today.
Bugün çoktan ellerimi yıkadım zaten. Bence bir şey fark etmemiştir. Lavabonun pisliğine bak. Biri buraya sıçmış. Kızın kapıyı özürlü gibi açması haricinde hiçbir problem yok arkadaşlar. Biz zaten şu odadan geldik. Tekrar buraya dönmeye gerek yok herhalde diye tahmin ediyorum. Tamam, şuraya bir gidelim artık. Nasılsa artık hallway anahtarını aldık. Gergin müzik vermesen. What the heck? Oğlum bunlar nasıl heykeller?
They're so creepy.
Bence de. Bence de. Çok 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 ürkütücüler. Abi bu kapılarda otomatik kendi kapanması için bir mekanizma falan yoksa bu yaptığınız hiç hoş değil. Ha, buraya da mı anahtar istiyorsun? E vardı anahtarımız bir tane, onu kullansaydık. Aha! Ananız!
Oh no, Jeremy, what have you done?
Hayır Jeremy! Ne yaptın? Abi kız hiç korkmuyor. <laughs> What is happening? Ben altıma 250 gram bok bıraktım. I'm shitting myself. Bak bak kızın sakinliğe bak. <laughs> Alışkın belli. Ne oldu buraya ya? Aa! Çocuğu!
Stay.
Stay mi? Ananı sikeyim, ben geçmem buradan. Aa hayır, burada bir şey var. Buradan geçeceğiz. Başka yolu yok mu? Başka yolu olsun ne olur. Bokunuzu yiyeyim ne olur. Bokunuzu yerim bak. Hayır yok. Geri dönemiyoruz. God damn it. Ya bu ayı canlanırsa? Ya bacağımı kaparsa? Go. Abi hayır bak. Kesin bizi yiyecekler ya. Abi bir mektubu vermek için niye bu kadar zahmete katlanıyoruz? Vermeyelim. Gitsin. Hadi abi atla artık. Allah rızası için şu kapıdan geçelim. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yürü artık. Yürü artık. Bunlar gelmez herhalde daha fazla. Da gelebilirler de belki de.
I suppose this mess pales in comparison to the foyer.
Sanırım bu antredeki karmaşayla karıştırınca onun yanında hiçbir şey. Evet. Şu radyo biraz huzursuzluk katıyor.
Oh, a little night music.
Oh. Az birazcık böyle gecemizi neşelendirecek bir müzik. Her yerde anahtar istiyor arkadaşlar.
Mr. Wade, hello?
Bye Waits. Merhaba. Kimse yok mu? Ne yapacağız abi? Ne yaptık? Ha, şeyden mi geçtik? O. Ha, bir şey varmış orada. Bir geçit. Pekala. Abi kız çok korkunç ya. As, as. Hayır, hayır. Abi ne kadar gereksiz işler bunlar. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Ha değil, tamam.
Demek mektup yerine ulaşmış. Yani görünen o.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late.
Dün gece amcamın kendini tavan arası astığını gördüm. Ama çok geç kalmıştık.
The house looked different, but it was still called Derceto.
Ama ev farklı gözüküyordu. Ama adı hala Derceto'ydu. Evet, David Harbor.
Definitely a weird place. Feels like I've been here before.
Kesinlikle tuhaf bir yer.
I just can't think why.
Burada sanki daha önce bulunmuşum gibi hissediyorum ama neden olduğunu bilmiyorum.
Let's not waste any time, Detective.
Detektif, daha önce daha fazla vakit kaybetmeyelim hadi.
Yeah, you're right.
Evet, haklısınız.
Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
Gidip amcanızı alalım. Bayan Hartwood. Evet arkadaşlar, Alone in the Dark oyunumuzun da bu kadarmış meğersem. Yani çok da uzun sürmeyeceğini zaten tahmin ediyorduk ama çok da bir şey de görmedik ama ufak tefek jumpscare sahneler haricinde. Ama yine de ilgi çekmeyi başardı. Yani geçmişte bu oyunu oynayan varsa arkadaşlar, özellikle 90'lı yıllarda, ben oynamadım açıkça söyleyeyim, yani 90'lı yıllardaki versiyonunu oynamadım. Ama bu tarz oyunların arkadaşlar remasterlarının yapılması benim hoşuma gidiyor. Çünkü neden abi diyeceksiniz. Şimdi ben yaşım itibariyle 90'lı yıllarda çok fazla pikselize edilmiş oyunların tadını çıkarmış bir abiniz, arkadaşınız, kardeşiniz olarak bu tarz oyunların gelişimini kendi gözlerimle bizzat şahit oldum arkadaşlar. Yani oyun dünyasının gelişimine bizzat şahit olmuş bir insanım. Dolayısıyla ben her sezonun, her yılın oyunlarının, her dönemin oyunlarının tadını sonuna kadar yaşadım arkadaşlar. Bunun sonuna kadar tadına vardım. Ama şimdiki gençler arkadaşlar ne yazık ki eskiden bizim böyle ağzımızı salyalarımızı saça saça oynadığımız birçok oyunu oynamayı tercih etmiyorlar ya da deneyimlemek istemiyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu tarz remaster oyunlar şimdiki yeni nesildeki arkadaşlarımızın geçmişteki oyunların hani hikayelerini öğrenmeleri açısından ya da deneyimlemeleri açısından bence güzel bir fırsat sunuyor. En azından ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Alone in the Dark serisi umarım ki arkadaşlar oyun çıktığında kanalımızda olacak, bir problem olmazsa, ölmez sağ kalırsak diyelim arkadaşlar. Çünkü oyunun çıkmasına yaklaşık olarak bir 5 aylık bir süre var. Ve o dönem içerisinde farklı serilerimiz de olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bütün serilerimiz için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, oyunda kalın, hoşça kalın. Bay bay.